Nasılsınız efendim?
Çok teşekkürler. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Yarın yeni bir yıla giriyoruz. Belki bir kısmımız yola çıkacağız. Gözümüz kulağımız sizde. Kar geliyor mu?
Biz de öncelikle Meteoroloji Mühendisleri Odası adına e, tüm izleyenlerimizin, tüm vatandaşlarımızın yeni yılını kutlayarak başlayalım. E, kar ülkemizin büyük bir bölümüne geliyor diyebiliriz. Aslında birkaç gündür yağışlı sistemin etkisi altındayız. Dün itibariyle yağış alan bölgeleri sayarak başlayalım isterseniz.
Lütfen.
Marmara bölgesinde büyük bölümü aldı. Ee, yine Batı Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Karadeniz'de gördük dün itibariyle yağışları. Bu yağışların e, bugün de devam etmesini bekliyoruz. Bugün e, yağışlar doğu kesimlerde devam ediyor. Batı bölgelerde ara verdi ama öğle saatlerinden sonra akşam saatlerine doğru batı kesimlerimizden yeni bir yağışlı sistemin etkisinin e, görülmesini bekliyoruz. Öncelikle öğle saatlerinden sonra kıyı Ege'de göreceğimiz yağışlar e, akşam saatlerine doğru e, Marmara'nın genelinde, e, zamanla Ege'nin tamamında, Batı Akdeniz'de ve İç Anadolu'nun batısında, e, ilerleyen saatlerde de gecenin ilerleyen saatlerinde de iç kesimlerin tamamında yayılmasını bekliyoruz. Yağışlar öncelikle yağmur şeklinde e, olacak ama iç kesimlerde, yine Ege'nin iç kesimlerinde, İç Anadolu'da e, kar şeklinde olmasını bekliyoruz yağışların.
Üç büyük il, yani İstanbul, Ankara, İzmir. Ee, önümüzdeki hafta sonuna kadar böyle bir e, kar yağışı var mı?
Şöyle, Ankara'da e, hafif de olsa göreceğiz e, kar yağışını ama e, İstanbul ve İzmir'de aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. İstanbul'da bugün gece saatlerinde göreceğimiz yağışlar e, bazı bölgelerde kar şeklinde olabilir ama il genelinde e, kar beklentisi oluşturmak çok doğru değil. E, yüksek kesimler e, zayıf olarak kar yağışı görülebilir İstanbul'da bugün gece saatlerinde. İstanbul'da Ee, yarın e, kesilme muhtemelen öğle saatlerine doğru İstanbul'daki yağışlar kesilir. Ee, İzmir'de de özellikle bugün öğle, öğle saatlerinden sonra başlıyor yağışlar. Yarın sabah saatlerindeki kesilecek yağışlar. Bunlar hep yağmur şeklinde olacak ama Ankara'daki yağışlar bugün gece saatlerinden sonra başlamasını bekliyoruz yağışların. Ee, büyük oranda kar şeklinde olacak. Ee, ama yağış miktarları biraz daha düşük olacak. İç kesimlerde yağış miktarlarının biraz daha az olmasını bekliyoruz. Ankara'daki yağışların da özellikle yarın akşam